Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord. Bugün Clash Royale oynayacağım. Ama Viper destesiyle oynayacağım çünkü uzun zamandır oynamıyorum. Şöyle bekletmeden hemen ilk rakibimizi bulalım. Normalde Viper'ın orijinal destesiyle oynayacaktım. Bol şans diyelim. Ya orijinal destesinde sadece tek fark iskeletler yerine goblinler olması. Ama işte bilmiyorum, iskeletler daha mantıklı gibi. Eğer istenirse Viper destesinin orijinal versiyonuyla oynarım. Yani Goblin versiyonuyla. Ve bu Viper destesiyle biraz devam edeceğim. Çünkü bu Viper destesi bilmiyorum, hani daha güzel bir deste gibi. Bir de buz ruhu. Tamam. Orada hasar yiyelim ya, bir şey olmaz. Valkür'ü şöyle atalım. Valkür vuracak mı paşam? Niye o kadar yavaşsın sen? Kurban olduğum. Ben şu an 2000 hasarı boş yere yedim bence. Orada Valkür'ün yavaşlığı yüzünden. Neyse. Bir şey demeyeceğim. Binici vur artık kuleye. Biniciyi. Rakipte olsam var ya. O kadar hızlı vuruyorsun ki zenciyi. Ama bana gelince maşallah hiç vurmuyor ya. Böyle put gibi dikilmiş yani. Neyse, yapacak bir şey yok. İskeletler, bir de kasırga basacağım. Ya kasırga bassam bir işe yaramaz. Şu havai fişekçi var ya, felaket sinir oldum ha. Yo yo, öleceksin havai fişekçi. Vallahi çok sinir oldum ya. Kaçıyor ya ikide bir. Bir de tam öldürecek bir kartım da yok. Bir tane daha vur Valkür. Tamamdır. Şu orayı ben şimdi cellatla savunurum zaten. Orada yetişmedi ya. Neyse, sıkıntı olmaz. Biniciyle çekelim. Güzel. Binici orada bir tane daha vursaydı iyiydi de vurmadı. Olsun, yapacak bir şey yok. Şöyle Valkür'ü basacağım. Valkür yetiş.
Öyle iskeletleri atayım da kuleye vurmasın. Güzel. Buz ruhu. Bir de ne olur ne olmaz kasırga. Felaket kart birikmiş bu arada. Bir de Valkür. Orada hasar yesem de bir şey olmazdı. Roketi bilerek basmıyorum. Önce biniciyle bir tane bile olsa vursam öyle basacağım. Tamam, artık basabilirim. Hatta binici alacak zaten orada kuleyi. Güzel. İlk maç güzel geçti. Şöyle hemen ikinci rakibimizi de bulalım. Kim geldi? Taser gelmiş. 9 yıldır oynuyor. Bol şans, bol şans diyelim. Buz ruhu artı Valkür. Çok güzel. Orada sadece 2 tane vurdu madenci. Ve Valkür'e de hiç vurmadı. Şimdi tomruk basacağım. Şimdi basayım. Çok güzel. Ya orada bir tane bile vursa olsa vurduk en azından. İskeletler. Bir de buz ruhu. Orada bir canlı hayalet cellatımı öldürmesin. Ölmezsin herhalde cellat. Değil mi? Çok güzel, ölmedi. Orada bir de kuleye vursan çok iyiydi ya. İskeletlerle beraber. Şimdi o hayaletle ana kuleyi açmaya çalışacağım. Şöyle kasırgayı basalım. Orada zaten Prenses Kulesi'ne vursun. Garanti bir şekilde çektim hayaleti, o yüzden vurdu. Risk almak istemedim çünkü. Şöyle roketi basalım hemen küçük prenseye. Zaten roketle çeviriyorum aynı zamanda. Orada duvar yıkıcılarına da tomruk bastık. İskeletler. Bir de buz ruhu. Tamam. Şu anlık bir problem yok. Şöyle. Acaba cellat görüyor mu kulübeyi ya? Hani risk almak da istemiyorum ama. Neyse, risk almaya gerek yok. Cellat, Valkür. Tamam. Orada bir tane vursan iyidir zaten. Tamam, bir de tomruk basarım. İskeletler. Bir de buz ruhu.
Tamam. Ben biniciyle uzun zamandır çıkmıyorum. Ben de bir hata çıkayım. Bir de şöyle tomruk. Bu sefer kötü kullandım. Olsun, binici orada yine vuracak. Bir de buz ruhu. Uf, çok kötü oldu bu ya. Neyse ki hasar yiyelim gerçi, kötü olmadı aslında. Şöyle roket basayım. Vur artık binici oradan. Vuramazsın. Cellat. Orada yine vurdun değil mi? Kuleyi kaybetmeyelim ama be. 41 vuruyor. Bir de kasırga atsam alırım herhalde. Şu an kasırga... Gerçi roketi atabilirim direkt. Kasırgayı da çevirmeye gerek yok. İyi oyundu diyelim. Diyemedik. Teşekkürler diyelim. Hemen 3. rakibimizi de bulalım. Bu videoda inşallah hani çöp olmaz. Bu videodan önce 2 tane video çöp oldu. Bol şans diyelim. Karşılık vermedi. Tomruk. Bir de binici. Oraya Valkür atacağım zaten. Binici vur bir tane. Tamam, artık biz daha öndeyiz. 2 tane vurdu bir de. Tamam, Valkür orada yaramazı öldürür ya. Çok güzel. Tam bir de buz ruhu. Cellat. Ben yine garanti olsun ya. Kuleye hiç hasar yemek istemiyorum çünkü. Bir de şöyle binici basayım ya. Adamın kulesi var mıydı? Hiç hatırlamıyorum. Orada cellat vursam bir tane çok güzel be. Evet. Cellat orada vurdu ama biz de bayağı bir hasar yedik. Biraz dikkatli oynamam lazım. Orada iskeletleri basacağım. Tamam. Yaramaz vur artık binici. Çok güzel. Tamam, bir de cellat.
Çok güzel be. Buz ruhunu biraz beklettim. Havai fişekçisi. Heh. Şöyle. Çok bekledin cellat ama olsun, en azından vurdun. Bir de iskeletler. Bir de tekrar binici. Bir de tomruk. Çok güzel. Orada binici bir tane bile vursa alıyoruz herhalde. Yok. Alamıyormuşuz. Tam bir de Valkür. Ya sıkıntı yok ya. Oradan vursun zaten. Ben şöyle tomruğu çevireyim. 6 can mı? Tam kasırgayı alıyoruz. Bir de buz ruhu. İyi oyunu diyelim. Karşılık vermedi. Gülelim. Kaç maç attım şimdi ona bakacağım. 4 maç olduysa zaten videoyu kapatırım. Çok uzun oynamaya gerek yok çünkü bence. Şöyle bakalım. Gerçi ben ne zaman girdim video kaydını onu da bilmiyorum da. Daha 3 zafer olmuş. Bir maç daha atalım. Ondan sonra kapatırım videoyu zaten. 9 yıldır oynuyormuş oyunu. Bol şans diyelim. Teşekkürler. Şöyle iskeletleri basalım ya. Eğer adam bir şey atmazsa çünkü hasar vermiş olacağız. İyileştirici ruh var. İyileştirici ruh varsa da normal bir deste olmuyor. Ama sıkıntı olmaz herhalde. Tomru basalım. Belki böyle boss haydut. Eyvah. Şu an iskeletleri basayım da. Çok fena sıkıntıdayım bu arada. Bir de buz ruhu. Hani şu anlık kurtuldum. Bakalım diğer savunmaları nasıl yapacağız. Oraya bir de binici basayım.
Şu an harbi sıkıntıdayım ya. O boss haydut çok zorlayacak beni. Bir de çarpması da var. Ha böyle bir iskelet kullanımı yok. Vallahi çok kötü kullandım. Kabul ediyorum. Eyvah, benim iksir bitti. Köprüden çıkmaz inşallah. Şöyle buz ruhunu basacağım. Şöyle basayım. Bir de roket yetiş. Allah rızası için. Efsanesi. İşte Allah'ın adını böyle almamız <laughs> gerekiyor. İman gücüyle kazanacağım demektir bu. İman gücü. Evet, iman gücüyle kazanacağım, tamam. Bir de şöyle roket bastım var ya, efsane olur. Orada bir de minyonlara vursam efsanesin cellat. Orada kuleye vurmasına gerek yok zaten, bir roket alıyorum. Ama sen niye toksiklik yapıyorsun ki? Aç ağzını aç. Geliyorum. Dur biz de emojimizi atalım. Başladım şeye, seni yenmeye. Bitirince de şunu basacağım. Nerede güçlü madenci? Bir de şöyle kanal emojisini atalım. Bir rokete bitiyor zaten. Ha, gerçi adam maçı saldı ya. Gülelim şöyle. Binici, tomruk, kasırga. Tekrar gülelim. Adam o kadar bol şans dedi. Ya sus lan. Ama sonunda toksiklik yaptı. Yapmasaydı bir şey demeyecektim zaten. İyi oyundu diyecektim yine. <clears throat> Neyse arkadaşlar, maçlar bu şekildeydi. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.